Merhaba değerli dostlar. Yine Tuğçe Işınsu aşk kartlarıyla ilgili kutusunu ve paketini şöyle tekrar gösterelim. Birkaç tane tüyo vereceğim. Nasıl kullanmanız lazım, nasıl aktif hale getirilir. Kartlar bu şekilde. Şöyle içinden karıştırarak veya elimle üzerinde gezerken enerji olarak nerede yoğunlaştıysam onunla ilgili çekiyorum. Açılımları daha önceki videolarda neler yapabiliriz, hangi ritüellerle çalışıyor tek tek anlatmaya çalıştım. Diğer videoları da göz gezdirin YouTube'da. Kutusu bu şekilde. 4 kart anlatım ve kullanım. Diğer 40 kart da şu şekilde kartlar. Her birinin önünde anlam var. Bir takım yorumlar var, semboller var. Sadece aşk değil, her konuda tutabilir ve çekebilirsiniz. Bunlarla ritüel çalışma, enerji de yapabilirsiniz. Şimdi kartlarla ilgili dikkat etmemiz gerekenlere bir göz atalım. Bitiminde dilek tutmada yapacağız. Yeni ay ve dolunay zamanında ay ışığı altında kartı bekletin. Özel bir tahta kutuda ve ipek kumaşa sararak saklayın. Kartları sizden başkası ellemesin hep belirtiyoruz. Yorumlarken kelimelerden bir daha fazla dikkat etmeniz gereken noktalar, kenardaki mesajlar, o an gelen vizyon, imge, his, İçinize ilk doğanlar her zaman doğru. Sezgilerinizi de kullanın. Karta birebir bağlı kalmak zorunda değilsiniz kelime ve oradaki detaylara. Hatta negatif çıkan bir şeyi pozitif bile yorumlayabilirsiniz. Kartları kullanırken bilgi aktarımı için kristal de kullanabilirsiniz. Odada tütsü de yakabilirsiniz. Vanilya olabilir, portakal, nane enerjileri açmak için. Kristalde de kuvars kristali, ametist olabilir, akik olabilir. Aşk kartlarınız ile yorum yaparken çıkan karta güvenin ve şüphe katmayın. Sevmediğiniz kişilere de çok fazla yorum yapmayın. Neden? Çünkü kart o, siz, üçünüz arasında bir bağ gelişiyor. Belki sonrasında bunu çok fazla sevmeyeceksiniz. Mesela ben eskiden kartlarla ilgili çok daha fazla yorum yaparken istemediğimde bir kişiyle ilgili çok hızlı reddediyordum ve bence bu benim enerjimi korumam için güzel bir şeydi. Ben bunun yanlış olduğunu düşünmedim. Şimdi bu videoyu hazır sizler izlemişken yine dileklerle ilgili birkaç tane açılım, seçme kartların içinden yapalım istiyorum. Öncelikle aşkla ilgili seçeceğim. İkili kart yapacağım. Ne yapacağım? İlk kart sizin duygularınız. İkinci kartta karşıdaki insan bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Mesela evlilik, beraberlik, hedef, ilişkiyle ilgili herhangi bir konuda. Şimdi siz dileğinize odaklanın. Önce sizinle ilgili çekiyorum. Siz evlilik, çok büyük mutluluk, çok büyük bir hedef koyarken şimdi karşı taraf ne düşünüyor, neler istiyor diye onun adına da bir kart çektiğimizde onunla ilgili mücadele etmesi gerekiyor. Yani sizin duygularınız, hedefiniz netken onunla ilgili mücadele, onun dışında ikna etme, evet onun da duyguları veya isteği, hedefi pozitif fakat hala bir takım konularla ilgili ufak tefek kafa karışıklıkları var ve onun üzerinde, bu ilişkinin üzerinde çalışması lazım. Siz bu şekilde, karşı tarafta bu şekilde çıktı.
Bir de genel bir dilek tutalım. Evet, bunlar aşk kartları ama her dilek için kullanabiliriz. Para olabilir, hedef olabilir, bir işle ilgili konu olabilir, kariyer veya bir yakınınız için olabilir. Bunu da şöyle yapacağım. Geçmiş, bugün, gelecek. Yani bu konunun geçmişi neydi? Bugün neredeyiz? Nasıl değerlendiriyoruz? Gelecekte finalde neler olabilir? Şimdi dileğimize odaklanalım. Önce geçmişle ilgili bir mesajcı kart çekmek istiyorum ve burada geçmişte bu konuyla ilgili darbeler almış, bedeller ödemiş, çok zorlanmış ve ümidimizi kaybetmiş olabiliriz. Fakat bugüne geldiğimizde yine aynı hedef ve dileğimizle ilgili gelişmeler olmaya başladı ve aslında ufak tefek işaretler geliyor. Mücadele devam ediyor. Fakat konu bugün pozitife doğru akıyor diyebiliriz. Final kartını çekeceğim şimdi. En sonunda ne olabilir diye. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Zor bir konu gibi görünse de tüm şartları reddederek kimseye inanmadan kendi iç sesin ve rehberliğinle her şeye rağmen inanarak devam edersen en sonunda kazanacaksın. Evet, aşk kartlarımdan geçmiş, bugün, gelecek açılım yaptığımızda böyle bir final sonuç çıktı. Umarım güzel olur. Kullanımları da burada. Diğer videolarda takip edebilirsiniz. Bu da aşk kartlarımın kapağı. Umarım hepinize şans, bolluk, aşk ve hedeflerle ilgili güzel finalleri sunar.